Selam millet. Skyrim'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Son bölümde kendi videomu seyrettiğimde yukarıdaki resimleri gördüm. Böylelikle bulmacayı da çözdük. Balina balina. Kartal kartal. Tamam. Burası doğru değil. Burası da yanlış. Tamam. Şimdi sana baktık mı? Ha, boşmuşuz. Tamam. Şuraya bir balina alalım. Ve son olarak şimdi açılması gerek. Ve açıldı da. Artık yolumuza devam edebiliriz. Yine bir kapı. Evet, büyük bir salona geldik. Büyük bir mezarlığa. Ben sesler duydum. Nereden geliyor? Aha. Nereden geliyor? Aha, oradaymış. Güzel. Sihir gücümüz de arttı. Şöyle şeyimizi değiştirelim biz. Ateş pek fayda etmiyor gibisine geldi. Şöyle. Ana bana geliyor. Ana bana geliyor. Gelme gelme gelme. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Gelme gelme gelme. Aha. Level arttık ama. Level arttık ama gideceğiz gideceğiz. Bize şey var mı? İksir iksir. İksir iyi, 12 tane var. Magicka. Ondan da alalım biraz.
Ah şöyle. Ah şöyle. Lydia, ciğerim iyi misin canım? Ha? Yerim seni. Tamam, alalım bunları. Artık yolumuza devam edebiliriz. Şurada. Güzel. 9. Burada. İyi, bayağı altın varmış yani. Neyse hadi seni de alalım. Her yerde var bez. Belki lazım olabilir. Sende güzel bir şey var mı bakalım? Yine hem macika hem hayat iksiri. Aha yerde. Kabul etmiyor. Şöyle yapalım. Aa, mayın gibi bir şey, tuzak. Ah şöyle. Rahatlıkla geçebilelim üzerinden. Sen de. Neyse alabileceğimiz kadar alalım da satarız sonra. Daha yerde tuzak var mı? Yok. Hah yine bulmaca. Tamam. Yılan ve balina. Yılan ve balina. Ha, onlar da dünya beraberinde. Balina ve kartal. Balina ve kartal zaten doğruymuş, tamam. Açılıyor mu? Aha. Bir hata yaptık. Yılan, balina, tamam. Yılan, balina ve kartal balina. Kartal, balina, yılan balina. Tamam. Şimdi olması gerek. 10 numara. Şimdi nereye geldik bakalım. Yine bir mezarlığa.
Wartet, mein Junge, wartet. Ich dachte, es sei höchste Zeit, dass ich wieder zu euch stoße.
Neredesin hocam? Hele şükür. Ne diyorsun?
Das ist einfach faszinierend.
Ha, sen de hemen bir şeyler satabiliriz.
Werft einen Blick darauf.
Bak bu iyi oldu. Göster. Ne kadar param var? 500. Tamam, 500 altınlık bir şeyler satalım burada. Giyeceklerden. Bunlar lazım değil ama kilo da veremedik ya. Silah almıyor musun sen? Hı? Silah almıyor musun silah? <sighs> Niye silah almıyorsun hocam?
Bis zum nächsten Mal.
Tamam, şurada dikkatlice kenara geçelim. Aha, bu neydi? Ha, bu kalkanmış. Ha, kilomuz arttı. Kilomuz taştı. Lydia canım benim.
Ich gebe euch Deckung.
Nerede?
Ich habe geschworen, eure Last zu tragen.
Neler alabilirsin bakalım silahlardan. Silah alamıyorsun. Giysi. Şunu al. Ah, hemen giydi. Tamam. Şunu da al. Başka ne verebilirim sana? Başka bir şey veremem artık. Senin de her şeyin doldu.
Dann mal los.
Aa, yine kilomuz fazla. Kaç? 6 kilo. O zaman o kalkanı atalım biz. Nerede o kalkan? 12 kilo. Tamam, atalım. Buyur. Eline al demedik arkadaş. Atalım dedik. Ha, şöyle. Tamam. Aha, burası ne? Burası neresi?
Also so etwas.
Ha.
Nun seht euch das an.
Şurada biri var.
Ich hätte mir nie träumen lassen, dass wir so etwas...
Pusulaya göre de düşman.
Hocam beni bekle hocam.
Alles
Hocam benim.
scheint zu funktionieren. Halte mich beschäftigt. Ich versuche, ihm etwas von seiner Kraft
Ihr werdet nicht
Lydia canım benim. Aha bizim de hayatımız gitmek üzere, iyi mi? Bir şeyler yapmak lazım. Yok, buna yetmez. Şöyle yapalım. Biz de o zaman silahla yaklaşalım. Bu 11. Sadece 8. Şöyle.
Jetzt bezahlt ihr.
Greift es an.
Aha kayboldu. Nereye gitti bu?
Jetzt bezahlt ihr.
Ha. Aha patladı. Aha patladı.
Das ist ja wirklich einzigartig.
Nasıl bir şeyse bu. Bura bir de havaya uçtu. Bakalım üzerindeki şey neymiş? Not vardı üzerinde. <laughs> Tamam tamam. Ivır da zıvır. Bizim şu an 8 kilo fazlalığımız var. Onu da atalım biz. 14 kilo tanesi. Şimdiki iyi. Evet hocam. O aşağıdaki ne öyle?
Ich habe keine Ahnung. Das ist erstaunlich. Wirklich erstaunlich. Der Erzmagier muss sofort informiert werden. Das muss er mit eigenen Augen sehen. Ich wage es nicht, das hier unbeaufsichtigt zu lassen. Könnt ihr zur Akademie zurückkehren und Savos Aren von dieser Entdeckung unterrichten? Bitte beeilt euch!
Evet, ne olduğunu sordum fakat hocamız da cevap veremedi bize.
Akademinin müdürüne git dedi. Haber ver dedi. Ben dedi burayı yalnız bırakamıyorum dedi. Yine mi kilomuz arttı yapma ya. Bu sefer ne atalım elimizden? Ah, bunu attım hadi. Biz de tabii hocamıza söz verdik. Akademiye gidip akademinin müdürüne haber vereceğiz. Önce şuraları bir arayalım. Burada ne var diye. Buraları boş bırakmayalım. Çünkü bu başlangıçta bize çok para lazım. Şuralarda neler var? Ha, buraya bakmamışız bak. Tamam. Şurada bir şey var mı? Yok. Lydia canım, hadi biz akademiye gidiyoruz. Gel canım benim. Aha, sesler duyuyorum. Ha, yeni ejderha sesi öğreniyoruz herhalde. Oo. Çok süper bu bak. Bunu alırım, bunu alırım. Bu da çok güzel. Bu da güzel ama şimdi 20 kilo aştık. 20 kiloluk ne yapabiliriz? Şunu bırakalım. Ve de bunu biz Lydia'cığımıza veririz. Giysilerden. Oo, 30 kilo. Ama 125 altın veriyor. O zaman şu kalkanı bırakalım. Tamam. Gel. Ne öğrendik bu sefer? Bildiğimiz bu bağırmanın ikinci gücünü öğrendik.
Çok güzel. İşimize yaradı buraya gelmek. Bu ne? Ha, kapının kolu. Aa, yine en başa geldik. Bak çok süper oldu. Hop. Burada çuval varmış. Alalım. Havuç sağlamdır. Domates sağlıklıdır. Kasalar boş. Evet, bir şey yok buradan. Yukarı çıkalım. Ve dışarı çıkıyoruz. <sighs> Şimdi burada acil seyahat yapalım iyisi mi? Değil mi? Şöyle buraya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Evet, geldik akademiye. Ellerimizi de saklayabiliriz. Önce bir odamızda bir şeyler bırakalım da. Hatırladığım kadarıyla üzerimde daha ejderha kepeği ve kemikleri var. Onlar da bir hayli tartıyor. Ama sen de yani, hadi sizleri alayım satayım da kafam karışmasın. Burada olsa gerek. Evet. Tanesi 15 kilo. 3 tanesi 45 eder. Şunu da bırakalım. Ben bu meşaleyi niye aldım ya? Bunlar lazım olacak. Tamam. Bunları da işlemem lazım. Tamam, diğerlerini de satarız. Buralara bakmıştık hep, değil mi? Hadi canım gidelim gel. Şöyle giderken şu böğürtlen mi, üzüm mü neyse artık onları da alalım. Ha, şöyle.
Uuu, dondum dondum. Bizim müdür nerede? Burada kimse yok. Şu kapıdan. Hocam, hocam, müdürüm. Uuu, burada bayağı şeyler varmış. Lazımlıklar varmış. Şurada çözebileceğimiz bir şey var mı bakalım. Bunu çözebiliyoruz. <sighs> Bunu mu Lydia'ya, bunu mu Lydia'ya verelim? Bunu mu? Bu 18 yapıyor. Bu 19 yapıyor. Ama onun yerine bu 5 ilaveten bu hasarı yapıyor. Bu da sadece ruhları solucanlara hapsediyor. Tamam, bunu bozabiliriz. Bu bizim üzerimizde olanları, bunları şey yapmayayım ben. Çıplak kalırız. Tamam. Lydia canım benim.
Ich gebe euch Deckung. Ich habe geschworen, eure Last zu tragen.
Evet canım, sen şu silahı al bakalım. Ha, sende fazla kilo var değil mi? O zaman sen bunu bana ver. Seninle değiş tokuş yapalım. Ha, yetmedi. Ne alabilirim senden? Hadi bunu da ver. Şimdi olsa gerek. Evet. Al canım.
Dann mal los.
Heh, daha da güzel yakıştı sana. Hoca. Hocam. Mahmut Hoca. Nerede bizim Mahmut Hoca? Ha, burada oturuyormuş zaten.
Was ihr seid noch ziemlich neu hier, oder?
Hocam.
Ich habe euch schon gesehen, aber wir haben uns noch nicht unterhalten.
Siz yeni geldiniz değil mi dedi. Ben sizi gördüm ama daha henüz muhabbetimiz olmadı. Hayır olmadı dedim.
Dann möchte ich mich gerne vorstellen. Ich bin Savos Aren, Erzmagier der Akademie von Winterfeste. Ich bin sehr zufrieden, dass hier nahezu alle Aspekte der Magie erkundet und untersucht werden. Aber ich kann und werde keine Forschungen oder Experimente gutheißen, die Mitgliedern der Akademie absichtlich Schaden zufügen. Verstehen wir uns?
Tembihledi işte, yaramazlık yok vesaire vesaire. İşte bildiğiniz Mahmut Hoca. Saartal hakkında konuşmam lazım. O kazıların olduğu yer.
Bitte sagt mir nicht, dass noch ein Schüler verbrannt ist. Ich muss mich gerade schon um genügend Dinge kümmern.
Kare şeklinde bir şey gördük. Tolfdir hocam orada kaldı.
Ich verstehe. Ich hoffe, es gibt von Tolfdir noch eine genauere Erläuterung. Danke, dass ihr mich darauf aufmerksam gemacht habt. Tolfdir kümmert sich normalerweise um eure kleine Gruppe, oder? Da er anscheinend beschäftigt ist und ich diese Entdeckung mit eigenen Augen sehen muss, solltet ihr vielleicht damit beginnen, dieses Thema zu untersuchen. Sprecht mit Urak im Arcanaeum. Vielleicht kennt er etwas, das zu eurer Entdeckung passt. Und? Gute Arbeit. Wenn ihr das nächste Mal Nordruinen erforscht, könnte euch das hier womöglich helfen.
Evet, bize şey yaptı. Bir aferin aldık hocamızdan. Kütüphanedeki orka git diyor. O sana diyor bu kare hakkında başka bilgiler verir diyor. Tamam, onu yapacağız. Şimdi sanırım burada pek önemli konuşacak bir şey yok.
Wenn ihr mich nun entschuldigen würdet?
Şimdi gidelim biz kütüphaneye. Nereye? Yukarı mı aşağı mı? Bilemiyorum ki arkadaş. Yukarı gidelim ya. Dur Lydia'cığım. Kenara çekil ciğerim. Winterfest'te yukarı çık, dışarı çıkıyorum, olmaz.
Was ihr hier lernt, lernt ihr fürs Leben. Vielleicht sogar für mehrere.
Şöyle. Nereye geldik yine? Hah, burada. Kütüphaneci.
Ich will euch nicht dabei erwischen, wie ihr mit einem dieser Bücher sorglos umgeht. Ist das klar?
Sana bir şey diyeceğim. Senin yüzünde ne var öyle?
Ihr seid nun im Arkaneum. Ich trage hier die Verantwortung. Es ist irgendwie mein eigenes kleines Reich des Vergessens. Stört mein Arkaneum, und ich werde euch von wütenden Atonarchen in Stücke reißen lassen. Nun, braucht ihr Hilfe?
Ha, Sartal'da olanlar hakkında konuşmam lazım.
Ich weiß, was ihr wollt. Neuigkeiten verbreiten sich hier schnell. Habt wohl ein großes Rätsel entdeckt, was? Nun, ihr müsst nicht mal fragen.
Ha, olayı duymuş hemen.
Nein, ich habe nichts für euch. Nicht mehr, jedenfalls.
Yardım edecek hiçbir şey yok mu?
Ich sagte, nicht mehr. Orthorn stahl einige Bücher, als er zur Festung Dämmerlicht ging, um sich diesen Beschwörern anzuschließen. Es war eine Art Friedensangebot. Ich glaube, einer dieser Bände enthielt relevante Informationen. Wenn ihr sie braucht, werdet ihr mit Orthorn reden müssen.
Ha, yine bir başkasıyla konuşmam gerekiyor. Kitaplar çalmış Orton denilen bir adam. Ondan gidip kitabı almamız gerekiyor. Ha, buna da bir şey satabiliyoruz.
Bücher, Schriftrollen, ich bin sicher, dass ihr etwas Nützliches...
Göster. Aman hiçbir şey de yok sende. Neyse, bu Orton kim?
Nicht genug, um etwas dagegen zu tun. Erzmagier Aren vertraut darauf, dass derartige Dinge sich von selbst bereinigen. Mir scheint jedoch, dass ihr euch nun um das Bereinigen kümmert. Viel. Wenn euch der Sinn nach Abenteuern steht, ich bin immer auf der Suche nach Leuten, die mir wertvolle Bücher von... Ah, vielleicht ein andermal. Er war ein Lehrling hier an der Akademie. Nicht besonders geschickt, aber er schloss sich einer Gruppe Magier an, die als sie gingen, folgte er ihnen.
Evet, Orton'un hakkında sorular soruyorum.
Er stahl einige Vorräte und Bücher der Akademie, vermutlich um sich einzuschmeicheln.
Tamam.
Bis zum nächsten Mal.
O da burada bir çırakmış. Öğrenciymiş.
Ihr da, ich habe ein paar Fragen an euch.
Sen ne istiyorsun?
Ihr wart doch in Saartal, nicht wahr? Ich habe gehört, dass dort etwas gefunden worden ist.
Evet. Bir şey bulduğunu duymuş, bana soruyor.
Das ist mir durchaus bewusst. Bitte beleidigt nicht meine Intelligenz.
Kıvırıyorum biraz.
Tolfdir ist also immer noch dort? Bei seiner Rückkehr erwarte ich einen vollständigen Bericht von ihm.
Size ne?
In Saartal wurde etwas gefunden, das wichtig genug ist, dass Tolfdir... Wenn das nicht etwas ist, das jeden etwas angehen soll. Danke für eure Hilfe. Ihr dürft jetzt gehen.
Hiç sevmedim seni. Hah, hocam, bu da bir hoca.
Würdet ihr sagen, die Schule der Wiederherstellung ist eine legitime Schule der Magie? Würdet ihr? Gut. Gut. Natürlich bin ich nicht auf die Es kann einem das Leben erschweren, wenn die eigenen Kollegen die Forschung nicht anerkennen. Werft einen Blick darauf.
Sen ne satıyorsun? Ha, silahlar satıyorsun sen. Bak o güzel işte. Şunları satalım mı?
Bunu satalım. Evet. Şunu, şunu, şunu. Meşaleleri yine satamıyorum. Elimde kaldı, iyi mi? Tamam. Evet. Buradan nereye? Dışarı çıkıyoruz. Peki arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Burada bölümü bitirmek zorundayım. Tekrar hepiniz seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde veya bir başka Let's Play'de görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.